Adım Mübeccel Çakmak, Şemsettin Çakmak'ın kızıyım.
Evet.
Evlilik yoluna çıktık. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Dostlarıma, gelen dostlarıma çok çok teşekkür ederim.
Bu güzel günümüze gelen e, tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Öyle sevdim ki ben seni, tarifi yok hiçbir dilde.
Çakmak ve Aykul aile, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çiftimizi ve ailelerini bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık. Kendi özgür iradeniz ile Sayın Salih Aykul Beyefendi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kendi özgür iradeniz ile Sayın Mübeccel Çakmak Hanımefendi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Maşallah. Şahit.
Allah kalktım
Anana al başımdan sevdayı, az olacak onara, al başımdan.
Çık yeğenim oradan çık.
Alkışlıyoruz damat beyi ve gelin hanımı.
Güzel oldu. Çok mutluyum, huzurluyum. Gelenlere tekrar tekrar teşekkür, onur ettiler beni. Bilhassa ki sen Dursun Murat. Hepinize teşekkür ederim.